La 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 la. Bugün çok bilinen bir oyunun çok bilinen bir karakteri olarak dışarıda yürümek ne kadar da güzel bir şey. Ha ha ha. La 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 la. Ben kadınım bu arada. La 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 la. Aa, inanmıyorum. Yerde çok ilginç bir cam şişe bulunmakta ve içerisinde mor, garip bir sıvı var. Kesinlikle çok şüpheli ve zehirli gözüküyor. Hmm. Ama bunu içersem ee, bilmiyorum. Şu an bu kısmı zaten genelde hiç kimse bilmiyor. Genel içiyoruz. Neyse ne, ben çok salağım çünkü ben e, şeyim e, sitenin başlıkta yazıyor abi, sitenin şeyi belli. İçeceğim. Lık lık. Su içme sesi. Su içme sesi. E, iksir içme sesi. Lıkır lıkır. Hiçbir şey olmuyor. Demek ki normalmiş. Ha ha ha. İşte liberal, işte liberaller. Böyle her şeye inan... Aa. Olamaz. Olamaz. Hayır. Hayır. Büyüyorum. Kıyafetlerimin yırtılması lazım ama kıyafetlerim kıyafet e, yok. E, kıyafetten yırtılmaz kıyafet yırtılmaz kumaş kıyafetten yapıldığı için yırtılmıyor. Olamaz. Hayır. Hayır. Şu an o kadar büyüğüm ki küçük insanlara gözümle bakıyorum. Bum. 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 Evet, küçük insanlar, bir tanesini gördüm. Şimdi onu kesinlikle yemem, yemem lazım çünkü büyüğüm ve yapabiliyorum. Tren geldi. Aa, olamaz, daha da büyüdüm. Şimdi evreni yok edebilirdim ama daha fazla büyütemiyorum. Evet. Ee, çünkü fare ayılı. Evet. Aa, ama şimdi gezegeni yiyordum. Aa, hap. Şimdi seni yiyeceğim. Kamera yiyeceğim. Bak bak, kamera yiyorum. Bak. Aa, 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 aa. Evet. Kesinlikle ölümden sonrası böyle gözüküyor. Öldükten sonra böyle gözüküyor. Bak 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 bak. X. X yazacak. Öldükten sonra X yazıyor işte. Fin. Fin. Ee, yazı yazamıyordum ama fin. D, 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 d. Kapanış müziği. Bam.